Kanka tellerden işlemiyor mu mermi? İşlemiyor tellerden. Kanka.
Uy, dur. Hayır kanka.
Geldim.
Tamam dur gelme.
Geldim sana.
Sakin kal.
Geldim sana.
Kalabalık kalabalık.
Can bas.
Kalabalık cam basıyorum oynayacağım şimdi direkt duvar arkası. Direkt benimle oyna.
Yani geliyorum işte.
Ah. Lan benim şeyin orada.
Hayır.
Dur, hayır, dur.
Nerede?
Mermi kesildi benim şeyin orada. Kanka gel beni tut. Uçarak koşman lazım. Ağaç arkasına. Biraz sola geç şuraya çıkacak.
Kanka son saniye tuttum.
Ay.
Hayır.
Bomba mı o?
Kanka ay, bittin dursana.
Siz. Kanka sola gel biraz. Heh.
Tamam tamam kanka. Allah.
Sis bomba zannettim kanka ne yapayım? Kanka kaç buradan. Kaç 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 git oyna. Ben bombaya düşerim büyük ihtimal.
Hayır. Ben ölürsem bitti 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 bitti.
Ay kurtulduk mu?
Bitti mi kanka?
Allah'ım bitti bitti. Uy. Kanka ben orada durmam. Direkt kaçıyorum oradan.